AK Parti birinci Olağanüstü Büyük Kongresi Ankara Arena'da yapıldı. Kongreye AK Parti Elazığ Milletvekilleri, AK Parti Elazığ İl Teşkilatı ve delegeler de katıldı. Kongrenin yapıldığı salonda açılan Elazığ dövizleri de sık sık kameralara yansıdı.
Başbakanımız aziz milletimizin teveccühüyle Türkiye Cumhuriyeti'nin on ikinci Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Kongrede on ikinci Cumhurbaşkanı seçilen Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, kürsüde AK Parti'nin Genel Başkanı olarak son konuşmasını yaptı. Veda konuşmasında on üç yıldır gururla taşıdığım genel başkanlık vazifesini artık sizlere teslim ediyorum diyen Erdoğan, iki bin birde başlayan genel başkanlık vazifem on üç yıl on üç gün sonra burada nihayete eriyor. Yeni başbakan emanetçi değildir ifadelerini kullandı.
Bugün bu olağanüstü kongreyle on üç yıldır gururla taşıdığım AK Parti'nin genel başkanlık vazifesini artık sizlere teslim ediyorum. on dört Ağustos iki bin bir tarihinde başlayan genel başkanlık vazifem on üç yıl on üç gün sonra işte bugün nihayete eriyor. on üç yıl on üç gün. Yarın inşallah saat on dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mazbatamızı teslim alacak, on bir buçuk yıl boyunca üstlendiğimiz başbakanlık vazifesini de teslim edecek, yemin ederek Türkiye Cumhuriyeti'nin on ikinci Cumhurbaşkanlığı görevini üstlenmiş olacağız.
Başbakan Erdoğan, bugün partimizin yüklendiği misyon, davamızın ruhu, hedef ve ideallerimiz değişmiyor. Bugün sadece ve sadece isimler değişiyor diye konuştu.
Bugün sadece ve sadece isimler değişiyor. Her zaman ifade ettim. AK Parti on üç yıllık bir siyasi parti olsa da aslında asırlar öncesinden başlamış kutlu bir yürüyüşün, kutlu bir davanın mirasını omuzlarında taşıyan bir partidir. bin yetmiş birde Malazgirt Ovası'nda Sultan Alparslan'ın arkasında namaza duran, ellerini dua için semaya açan neferlerin hissiyatı neyse bizim de hissiyatımız işte odur.
Kudüs'e doğru yürüyen, Kudüs'ü bir barış şehri yapmak için ilerleyen Selahaddin Eyyubi'nin askerlerinin duyguları neyse, işte bizim duygularımız da aynen odur.
Yeni Türkiye'nin siyasetin vesayeten kurtularak özerkleştiği bir Türkiye olduğunu söyleyen Erdoğan, her meselenin çözüm yerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğunu ifade etti.
Yeni Türkiye çok güçlü bir temele dayanmaktadır. Bu temel Türkiye'nin yeni sosyolojisidir. Yaşadığımız büyük değişimin esas mimarı bu yeni sosyolojidir. Dayatmacılığın sonunu getiren, çoğulculuğun, hak ve özgürlüğün önünü açan yeni sosyolojik dinamikleri herkesin iyi okuması gerekiyor. Türkiye'de topluma rağmenciliğin sonu gelmiştir. Millete rağmenciliğin sonu gelmiştir.
Başbakan Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı ile ilgili yemin törenini yaptıktan sonra Davutoğlu'na kabineyi kurma görevini vereceklerini, Cuma günü de yeni kabinenin gerçekleşmiş olacağını belirtti.
AK Parti'nin Genel Başkanlığı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanlığı vazifelerimde artık son saatlere girmiş durumdayım. Bugün bu kongrede yeni genel başkanımızı sizler seçeceksiniz. O genel başkan inşallah yarın akşam şahsım tarafından yeni hükümeti kurmakla görevlendirilecek başbakandır da aynı zamanda. Kendisi Bakanlar Kurulu çalışmalarını yapacak. Birlikte değerlendireceğiz. Onayımızın ardından inşallah Cuma günü de bunu bitireceğiz. Mecliste güven oyu alındığı takdirde altmış ikinci Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti, beşinci AK Parti Hükümeti göreve başlamış olacak. Perşembe günü AK Parti Genel Merkezi'nde Genel Başkan ve Başbakan adayımızı uzun istişarelerin sonunda sizlere açıkladık. Dışişleri Bakanımız, Konya Milletvekilimiz Ahmet Davutoğlu kardeşimizi imzalarımızla siz değerli delegelerimizin takdirlerine sunuyoruz. Üstleneceği vazifelerini hakkıyla yerine getireceğinden en küçük bir şüphe duymuyorum.